Paranfil'den herkese merhaba, ben Onur. Güne başlarken sizlere piyasaların durumunu aktaracağım. Piyasalarda Omicron varyantı endişesi devam ediyor. Geçtiğimiz gün BioNTech'in yeni varyant için aşı üreteceğini açıklamasıyla piyasalarda pozitif bir hava yaşanırken bugün yeniden düşüşler yaşanıyor. Küresel risk iştahının göstergelerinden biri olan A B D on yıllık devlet tahvil faizi son bir haftada yüzde bir virgül altmış dokuzdan yüzde bir virgül kırk beşe kadar geriledi. Fed Başkanı Powell dün yaptığı açıklamada Omicron varyantının istihdam ve enflasyon konularında belirsizliği artırdığını söyledi. Moderna C E O'su mevcut aşıların etkinliklerinin Omikron'a karşı düşüş göstermesini beklediğini açıkladı. Bugün Borsa İstanbul'da da küresel piyasalara paralel bir şekilde düşüş yaşanıyor. Satışların özellikle havayolu hisselerinde yoğunlaştığı görülüyor. Dolar bugün en yüksek on iki virgül doksan iki seviyesini görürken an itibarıyla on iki virgül seksen beş seviyelerinden fiyatlanıyor. Türkiye üçüncü çeyrek büyüme rakamı beklentilerin altında kalarak yüzde yedi virgül dört oldu. Bugün Euro bölgesi tüfe rakamları A B D tüketici güveni ve Fed Başkanı Jerome Powell'la A B D Hazine Bakanı Janet Yellen'ın konuşmalarını takip edecek. Omicron varyantı kripto para piyasalarını da etkilemeye devam ediyor. Kripto paraların genelinde düşüşler görülürken Bitcoin elli altı bin beş yüz dolar, Ethereum dört bin dört yüz dolar seviyelerinden işlem görüyor. R S R dün yaşadığı yüzde yirmi beşlik artışla öne çıkıyor. Son üç günde yaklaşık yüzde yetmiş bir artış yaşayan R S R an itibariyle yüzde iki artıda seyrediyor.